Sizler birlikte Brawl Stars oynayacağız ve Brawl Stars'ta efsane şeyler var. Oyun güncellendi sonunda. Videoyu izleteceğiz. Videoyu izleyeceğiz ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar aslında buraya şey de gelmeli. Piper ama Piper'ım olmadığı için Piper gelmedi. Buraya Leon bir de gelmeli çünkü, ama neden gelmedi diye sorarsanız, çünkü
Hot, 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 hot.
neden gelmedi sorarsanız şey, çünkü yok bende onlar. Ama da bu efsaneymiş böyle olması. Böyle bakabiliriz sanki gerçek gibi vereceğiz. Yakında zombi bir gelecek. Brawl Pass <laughs> dedi. Neyse. Arkadaşlar yeni bir karakter falan geldi.
Así me gusta.
Biliyorsunuzdur. Neredesin?
<laughs> Wow, so much heat. Ignite this.
Ignite des.
Muy caliente.
Hmm, hmm, kaleye Star Kart girişi yapıyor arkadaşlar burada.
Muy caliente.
Bakın burada böyle emojiler değişti artık. Böyle basılı tuttuğunuzda zaten o ateş ediyor. Nişan altında bile direkt kendisi ateş ediyor. Çünkü bu böyle bir karakter. Bakın ben basılı tutuyorum şu anda. Nişan alsam bile tek atıyor. Bir de bunun hiç mermisi yok. O yüzden çok iyi. Şey savaş... Şimdi bu savaş topunları çok iyi.
Firestarter.
Neden diye sorarsanız arkadaşlar bu sava savaş topunda çok iyi. Arkadaşlar bu şöyle bir var. Şimdi siz savaş topunda gol attığınızda ya da pas attığınızda bir merminiz gidiyor ya. Amber'in mermisi gitmiyor. Pas attığınızda bile gitmiyor.
Feel the heat.
Bir de o ultisi sınırsız duruyor. Neyse. Bu arada kanalı abone olup like atmayı unutmayın.
Watch out, here I come.
Yok ya abla gider misin? Neyse. Hayır. Arkadaşlar bu arada panda hesabına yüzde yüz şey gizemli çıkabilir.
Move those feet to the boombox beat.
This one's on the house.
Neden diye sorarsanız çünkü Panda hesabının şey gizemlisi çok yok. Bir tane var. Cino'da biliyorsunuz. Bu arada ben bunları dayanamayıp açtım. Map Maker geldi. Bilenler için. Yok bilmeyenler için. Ama bunun için bin kupa olmak lazım. O yüzden açılmıyor Map Maker. Bu arada ben bunu da almıştım. Bunun da görevler bayağı bir uzunmuş. Oo, Brawl Pass'lı görevim varmış. Ama neyse bizde Brawl Pass yok çünkü. Ha, bir tane daha söylüyorum. Niye söylüyorum bunu? Çünkü bu çok önemli. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Bu çok önemli bir şey. Çünkü YouTuber'lar bunu söylüyor. İstanbul. Bu arada arkadaşlar ben tüm karakterlerin sesini ezberledim. Babam bazen de yürüyemiyorum. Ya tuş bana çok küçük geliyor. Büyütsem de yürüyemiyorum bazenleri. Bu arada arkadaşlar bu telefonda iki taraf var. İki alan. İki alan var. Birisi annemin tarafı, birisi benim tarafım. Şey, annemin tarafında ne var? New Brawler ve Brawl mod var. İndirdim onu. İndirdim. Çok güzel oldu. İndirebildim. Ama onda hala Amber yok. Bu arada altmış üç karakteri var. Ama bazenleri kendiliğinden sıfırlanıyor. Bir de Plana diye bir karakter gelmiş. Başka bir tane daha gelmiş. O da Colette işte. O Plana da Ender. Aa! Bu hesabı.
Don't mess with the bull.
Adını değiştirsek mi bu hesabı? Arkadaşlar bu hesabın adını değiştirelim mi?
Game
Yorumları yazın.
You
Yok yanlış.
D J'yi alacağız. Bu arada arkadaşlar hayalet, hayaletli map geldi. Hayalet map'i. Ama onu alamıyorum çünkü bende yok. Hani şey Cadılar Bayramı vardı ya, eski Cadılar Bayramı'nda. O güncellemede Emz gelmişti, bir de D J Frank. İşte onlar gibi şey hesaplaşma modu gelmişti bir tane, hatırlıyorsunuz. Tek ve çift. Korkulu şeydi. Hayalet oluyorsunuz onda. Yarasalar sizi ısırıyor. Canınız gidiyordu böyle. İşte o map geldi. Bir de adam vurunca canınız doluyordu öyle. O map geldi işte. O map'te ben hiç iyi değilim ya. Ama çok seviyorum. Lan oğlum yavaş. Ya vurmasaydın ne abicim ya. Neyse biz şimdi bulalım yargı dağıtalım onu. Arkadaşlar bu arada ben Bilge çok iyi oynuyorum. Bir baktım panda hesabında bir çok düşük. Arkadaşım benden çok kupa. Delirdim bile. Üç kere üst üste birinci yapmıştım. Evet. Öyle olmuştu. Ama dördüncülük olmuştu. Bir de arkadaşlar ben panda hesabında şöyle olmuştu. Böcüğü kastıktan sonra bayağı kazanmıştı. Burada Mortis Emz. Mortis Surge. Bir tane de bir tane daha kutu vardı. Burada da vardı. Burada da vardı. Bakın burada vardı olduğum yerde. Bir de burada vardı. Bir de burada vardı. Bir de şurada. Şu. Bakın gazların olduğu yerde bakın. Burada bir kutu vardı. Onun azıcık mesafesinde başka bir kutu daha vardı. Öyleydi. O sekizlik yapmış. Kaçma gel buraya. Kapattım. Bu arada arkadaşlar Rosa'nın Rosa'ya kostüm geldi biliyorsunuz. İzlemiştiniz siz belki. Onda şey, onu kazanmak için bir tane turnuva kazanmalısınız. Map Maker'da ben harika şeyler yapmıştım. Burada. O kadar iyiydim ki Map Maker'da. Panda bir tane map kaldı. Bu arada beş map'tan fazlasını yaptınız. Ama daha fazlasını ben yapmıyorum.
Inside. Angry Bull! Don't mess with me.
Bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey geldi. Ne oldu ki oyunda? Burada video kaç dakikalık olmuş bir bakayım. Neyse. Arkadaşlar gösteremem. Video dokuz dakikalık olmuş. Bakayım. Evet, kırk bir saniye. Neyse. Onu belki diğer videomda gösterebilirim. Gösteremem şimdi. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Kapatamıyorum. Heh.